Merhaba. Evet. Sabah erken kalktım. on dakika sonra <laughs> saatimin alarmı çalacak. Ee, bizim Lady ben acıktım modundaydı. Ona hazır dana etini verdim. Dana etli mamasını verdim. Tabii bu arada bizim Zırı <laughs> ben de yiyeceğim modunda. Ee, Zor'un e, hazır mama yemesine karşı değilim ama e, şeyin Lady'nin elinden almasını karşıyım. Kedilerle tek tek ilgilenmek zorundayım. Gözümden biri kaçtı mı bir süre sonra çok geç oluyor. Geçmişte bunu yaşadık. Özellikle bizim Nesi konusunda biraz ihmal ettiğimi düşünüyorum. Çünkü Nesi'nin gidip kuru mamayla karnını doyurduğunu varsayıyordum, düşünüyordum, sanıyordum. Dur bakalım. Ama işte öyle olmadı. Sonradan ortaya çıktı. Korkuyordu, kaçıyordu sürekli. Hadi bakalım. Evet. Tabii bu gözden kaçan süre onun fiziksel olarak zayıflamasına ve birçok şeyin çökmesine, birdenbire çökmesine sebep oldu. O yüzden tek tek kontrol etmem gerekiyor kedileri. Mesela Bobo. Ee, bademcikleri şiş. Bir şey yemiyor. Bizim Maya bir şey yemiyor. Burnu tıkalı. Şırıngayla beslemeye çalışıyorum ama inanılmaz direniyor. Ah. Ellerim paramparça oldu. Her taraf tırnak izi.
Neyse, Lady bir parça kendine geldi şimdi sabah. İki lokma bir şey var, yedi. Gitmeden biraz daha veririz ona. Diğer kedilerin de biz aşız moduna geçtikleri saatler bunlar. Evet baba. Size balık yağı vereceğiz biz. Öyle görünüyor. Balık yağı hem bazı sorunları bastırıyor hem de iştahlarını açıyor. Ah. Evet. Mucize ilacımız. Biraz bayağı pahalı bir ilacımız ama işe yarıyor. Bakalım, az kalmış. Şu Evet. Dur lan. Evet. Hadi bakalım. Ha? Ne oldu? İşten yerinde. Tatlı mıydı? Size ciğer vereceğim bu sefer. Evet. Bu mamanın devamı yok maalesef. Tekrar şeyi kontrol etmem lazım ama oldukça hesaplı aldım. Oldukça hesaplı aldım. Aynı aynı fiyatları denk getirirse gene alırım, problem değil. Ee, Bruno. Hop. Kızım. Miyamoto'm, kızım benim. Anam güzelim. Sırtımdaydı sabaha kadar. Şimdi sana şırıngayla şey vereceğiz. O bademciklerin şişliği seni aç bırakıyor değil mi? Bu ikisine şırıngayla şey yapayım. İki elimi kullanmak zorundayım maalesef. Balık yağını verelim. Ondan sonra devam ederiz. Evet.
<laughs> Başarısız bir deneme. Ellerim parçaladı. O yüzden şeyi vazgeçtim. Şırıngayla bir şey vermeye. Ee, evet. Bobo'yla gerçekten işimiz zor. İnanılmaz direniyor. İnanılmaz direniyor. Evet. Şimdi. Kızım ne oldu? Gidecek misin? Ha? Gel bakayım. Sen de mi gideceksin? Dur, dur sen bir kenara çekil. Sen bir kenara çekil. Gel, gel kızım gel. Dur, gel. Dur. Gitmeyin. Dur. Dur lan. Oo, <laughs> gel. İşimiz var. Daha karnınızı doyurmadınız. Sokakta mı gezeceksiniz lan? Durun bakalım. Dur, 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 dur. Hadi gel. Koko gel. Gel. Hadi kızım. Hadi. Evet. Oh. Koko'nun içeri dışarı hamleleri. Hepiniz mi gitmeyi planlıyorsunuz? Ha, hava nasıl olacak bilmiyorum. Dün salsaymışım. Keşke dün yumuşak geçti. Ama bugün nasıl olacağını bilmiyorum. Karınlarını bir doyursunlar önce. Akşama kadar sokakta gezecekler yoksa. Hadi Pamuk. Kızım gel. Gel kızım. Gel Pamuk Prensesim. Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Gel. Gel kızım. Hadi. Hadi tamam gel. Burada burada. Of. Ne oldu? Niye yemiyorsun sen? Aa, harbi yorucu. Harbi yorucu. Her birinin bir şeyi var. Dillerini de anlamıyorsun ki ne, ne anlatmaya çalışıyorlar. Bak. Bunu kokluyorsun ama yemiyorsun değil mi? Yemen lazım kızım. Sen böyle burnunu sokunca ben senin yediğini düşünüp arkamı dönüp gidiyorum. Ama yemediğini fark ettiğimde de iş işten geçmiş oluyor. Haydi bakalım. Of. Harbi, harbi uğraştırıyorlar. Şimdi Yemedi. Sen bir gel bakayım. Senin mamalarınızı parçalayıp öyle koyacağız önünüze. Başka türlü şey yapmayacak. Of. Atlayabilecek misin oradan oraya? Atlayabilecek misin? Eskiden yapardın. Şimdi cesaretin var mı? Enerjin yok. Evet. Ben bir ara vereyim. Bunları tek tek doyurmak zorundayız. Harbi harbi bir şey kalınca, zayıf düşünce başımıza iş açıyorlar. Hastalık depreşiyor. Ondan sonra da veteriner falan filan fayda etmiyor. Kedi yemeli. Bir kedi yemeğini yiyemiyorsa sorun başlıyor. Ama işte elinizde bir tane iki tane kedi olsa kontrol sağlamak kolay. Hangisi yiyor, hangisi yemiyor her zaman bunu takip etmek zor oluyor. Böyle yediğini düşünüyoruz. Ama aslında yiyemiyor. Hadi atla bakalım. Hadi bakayım, bekliyorum ben seni. Oraya atlayıp eskiden atlardın. He, zayıf düştün iyice. Oraya atlardın eskiden. Şimdi zayıf düştün. Ben e, bugünlük burada bırakayım. Bunların karnını doyurayım. Çok zamanım yok. Sonra duş alıp giyinip çıkmam gerekiyor. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.